Sevgililer Tolgahan Sayisman ve Selen Soyder arkadaşlarıyla birlikte çıkıyor bulundukları mekanda.
Belki senin bahçende mor çiçekler var. Üstüne bastıkça açıyor, sen mutlu ol diye.
Mekandan el ele çıkan sevgililerden Selen Soyder pek utangaç. Sorulara yanıt Tolgahan Sayışman'dan geliyor.
Evet Tolgahan Bey, afiyet olsun.
Kolay gelsin beyler. Teşekkür ederim, sağ olun.
Ekipçe buradayız.
Kolay gelsin. İyi akşamlar, sağ olun beyler.
İki sevgili kenetlenmiş ellerini bir an olsun bile ayırmadan arabalarına doğru yönelirken gazetecilerin soruları da devam ediyor.
Nasıl efendim? Tatil çıktınız, beraber tatil yaptınız sanırım. Bir şey demeyecek misiniz efendim?
Kolay gelsin beyler, sağ olun.
İkili tam hareket etmeye hazırlanırken bir çiçek satıcısı ellerinde güllerle yaklaşıyor yanlarına. Tolgahan Sayisman iki kırmızı gül alıyor yeni sevgilisine. Selen Soyder gülleri alırken gül dikensiz olmaz misali minik bir kaza yaşıyor. Bu gül jestinden sonra Tolgahan Sayisman tam gaz basmaya hazırlanırken bir jest de çiçekçiden geliyor. Yeni sevgililerin arabasının üstünden gül yaprakları yağdırıyor satıcı.
Sevişe konuş, sakın susma yar. Ya beni öldür ya da beni helalin say.
Genç sevgilileri bu romantik görüntülerle uğurladıktan sonra bir diğer